Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni labubu açıyoruz. Kendim yaptım bu arada. Açıyorum. Biraz kötü olabilir. Çünkü elimizdeki boyaların rengi güzel değildi. Şu labubumuz en sonunda açacağız. Hani şurada kıyafetlerinin poşeti ve kıyafetleri. Şurada bir kıyafetleri var. Şimdi lavaboyu açıyoruz. Evet, gösteriyorum. Hazır mısınız? Ve lavabomuz böyle. Şimdi lavaboya kıyafet giydireceğiz. Ee, bence etek ve e, şort etek giyindirelim. Tişörtlü etek. Şöyle etek. Şurada.
Arkadaşlar ben de hazırladım bu arada.
O da part ikide gelecek.
Benimki mi?
Ayakkabılar bunlar. Şöyle. Böyle. Ve çantası var. Çantası tulumuyla uyumlu. O yüzden şimdi takmayacağım. Böyle bir Cinnamoroll'un bir şapkası var. Şimdi tulumuyla çantasını giydireceğim. Bence çok güzel. Sevdim ben bayağı. Evet. Yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu tulumlu.
Arkadaşlar part, part ikide ise bunu açacağız.
Evet. O da çok güzel bir labubu. O küçük ve değişik bir labubu. Evet, part ikiye gelin.
Bay bay.